Merhaba arkadaşlar. Arkadaş, merhaba arkadaşlar. Ben size arkadaşlar. Bugün e, map tanıtırım, konuşamadım. E, hemen map'imizi açalım. E, nerede o map? Test. Map'imizin adı test. Hemen map çok güzel. Map fotoğrafını çok beğendim. Şimdi ben, biz bunları sen sizce oynayabilir miyiz hemen? Üste çıkalım. Şu an çok laglı. Map'in yapımcısına alakalı olabilir. Çünkü hani hiç laglı olmuyor. Ya da programdan alakalı olabilir. Şöyle bir map. Şimdi map'in biraz acık oynayacağız. Arkadaşlar. Hemen kassansa süper olacak. Aşağı ineyim, kasmıyor. Neyse ya. Arkadaşlar parkur pros, parkur pros dedim kendime. Şimdi birazdan parkur pro'luğumu gösterme zamanı. Bayağı videolarımda parkur prosu da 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 falan dedim. Parkur mu değil mi? Yok, bu labirent gibi bir şey. Okey. Yok yok, bu parkur. Nereden başlayacağız? Arkadan mı başlayacağız? Ne hiç araştırmadım arkadaşlar. Sadece indirdim. Yani heyecanlı olalım diye. Sonra size anlatıyorum. Her, her şey bok oluyor. Güzel. Bu map arkadaşlar şu bayağı bir şey vardı. Eski Minecraft'ımda şey yaptım. Şimdi burada skeletonlar var. B'ye kıracağız. Çok güzel. Test, test. Şimdi hemen üstlerinden üstlerinden geçeceğiz. Lag olmasa süper olacak. Hadi bismillah. Aferin. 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 Üf, abi ya çok ilerlemiştik. Neyse arkadaşlar, bunu yapana kadar çok uzun sürer. E siz bunu yaparsınız çünkü videonun uzun süründe yani kötü oluyor. Burada yani on beş dakikaya geç, geçer bu video, gitmez. Biraz yaptık arkadaşlar işte. Bütün serverleri biraz yapacağız.
Bütün server'ı sadece bu server'ı. Çünkü büyük server'ları biraz yapacağız. Hemen. Uçunca kasıyor, uçmayınca kasmıyor. Şimdi chest'teki eşyaları alalım. Aldık hemen. Chest'te ne vermiş acaba bize? Ben de sonra sandım chest'teki eşyaları alalım diyorum. Blok kırmak var mı? Vardır. Şaka maka yaptılar ya. Haydi bismillah. Ben olsam oraya yumurtalardan spawnlardım. Yok. Amına koyayım. Oğlum korktum lan. Kim bir şey mi patladı, ne oldu lan? Korktum harbi. Neredeyim? Hmm. Freddy Fazbear. Abi çok güzel map de kasmasa. Video çekmiyorum, kasıyor. Ha, video çekiyorum kasıyor, çek kasmıyor. Gerçekten arkadaşlar yani bluff yapmıyorum. Bluff bluff yapmıyorum. Gelin lan size tuzak kuracağım. Freddy. Aşağıda da var zaten. Kasma ya. Kasma, sokacağım şimdi kasmana. Aa, Freddy Fazbear. Ha, bunların hepsini öldüreceğiz. Sıkıcı abi ya. Bunları zaten A adam Survivor yapsa keşke. Şu an hiçbir şey yaramıyor. Bunları patlayacağım falan hiçbir şey yaramıyor. Adam Survivor yapsa daha eğlenceli olur. Gerçek söylüyorum arkadaşlar. Yani Survivor'da yapsın, bunları yapsın bir amacı kalmadı yani. Hile yani Survivor'dan iCreative'den Survivor'a geçirme şeye uygulamasını indirseydi, yapsaydı. Ya neyse arkadaşlar. Bu map'i dışarıdan göstereyim. Çünkü bu map hem kasıyor.
Hem de yani çok uzun. Hemen arkadaşlar map'i göstereyim. Şu par en çok ben şu parkur şeyini verdim. Çünkü yani Survivor Survivor olsa daha, daha çok, yani bu taraflarını daha çok beğenirdim. Hiç o kadar da güzel olmamış. Boşuna uğraşmış buraya. Ya hile de yapmış olabilir. Mina, Minebot'tan, Minebot'tan. Şurayı merak ettim ben. Hmm. Bence bu puan olarak yani yüzde beş hak, ay yüzde on hak ediyor. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Atmayacağım videoyu, bana ne ya. Yok, atayım atayım. Atsam atmasam.